Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere haşlama olmadan şahane bir makarna tarifim var. Tavuklu makarna yapacağız. Çok pratiktir. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. İlk olarak tenceremizin içerisine dört veya beş yemek kaşığı zeytinyağımızı alalım. Ve yine ben tavuk file kullanıyorum. Yani tavuk but file. But kısmının kemikten ayrılmış ve doğranmış kısmı. Ama siz arzu ederseniz göğüs eti de kullanabilirsiniz. E, bu tamamen size kalmıştır. Tavuklarımızı ekleyelim. Güzelce bir soteleyelim. Yani suyunu salıp tekrar çekinceye dek. Öyle çok çabuk olmasın. Şöyle bir beş dakika, e, yüksek ısıda karıştırarak güzelce kavurun. Tavuklarımız kavruldu, suyunu saldı ve tekrar çekti. Böyle hafif çıtır çıtır da sesi geliyor. Çünkü makarnamızın çok lezzetli olması için önemli bir etken. dört tane yeşil biberimiz var. Onları da şöyle iri iri doğramış hazırlamıştım. Yeşil biberimizi ekleyip tekrar sotelemeye devam edelim. Biberlerimizi ekledik, güzelce soteledik. Yani bu yemek çok pratik. İşten mi geldiniz? Hemen yapabilirsiniz. İki diş sarımsağımızı bu aşamada ekleyelim. Sarımsağı ekledikten sonra kokusu hafif burnunuza geldiği vakit tamamdır. Yani sarımsağı çok fazla kavurmayın. Ee, çok kavurursanız acı bir aroma verir. O yüzden, e, önemli detayı da hemen belirteyim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik ve bir, e, yemek kaşığı, daha doğrusu yarım yemek kaşığı salçamızı ekleyelim. Hepsini güzelce karıştıralım. Yine soteleyelim. Salçamız şöyle güzel ekşi tadını salıncaya dek. Şimdi tam istediğimiz gibi oldu. E, burada hemen belirtmek isterim. Bu aşamada bir kase makarnamızı ekliyoruz. Ama kullandığınız kase sizin ölçeğiniz olsun. Ben bir kase makarna ekledim. Arzu ederseniz bu aşamada krema da ekleyebilirsiniz. Ben yarım paket krema ekledim. Bir paket de ekleseniz olur. Ee, ama diyorsanız ki diyet olmasını istiyorum, hiç krema da eklemeyebilirsiniz. Ama krema eklerseniz şöyle daha bir lezzetli bir, e, makarnanız olacaktır. Bir kase makarna, yarım paket kremayı ekledik. O kullanmış olduğumuz kasemiz var ya, bir kase makarna eklemiştik. Bir kase de suyumuzu, yani arıtılmış suyumuzu ekleyelim, karıştıralım, kapağını kapatalım. Yani bu kadar basit. Bu yemeği yapmanız yedi sekiz dakikanızı alır. Kapağı kapatın. Siz salatayı yapıncaya dek, e, makarnanız hazır oluyor. Süzme yok, haşlama yok. E, çok pratik. Kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum on dakika.
Bakın sevgili arkadaşlarım, öyle bir güzel oluyor ki hem de makarnanın bütün vitamini, lezzeti yemeğinizin içinde suyunu çekmiş böyle mis gibi bir makarnanız hazır. Hemen servise geçiyorum. Bu arada hemen belirtmek isterim. Bazı makarnalar daha çok su istiyor. Şöyle bir tadına bakın. Baktınız ki ben al dente tercih ediyorum. Yani böyle çok pişmiş maç maç makarna değil de biraz dişe gelen tercih ediyorum. E, ama siz bir bakın, az, çok az e, su takviyesi yapabilirsiniz. Üzerine parmesan peyniri rendeledim. Bir nane yaprağıyla da e, makarnamız servise hazır. Bugün sizlere çok pratik yapımlı bir makarna tarifiyle geldim. Şöyle doku testi nasıl yapılır bunda yapılmaz ama ben yine de şöyle size bir göstermek istiyorum. Ee, çok lezzetlidir. Yani İtalyan restoranlarında bile inanın ki bu kadar lezzetli yiyemezsiniz diyorum. Yapınca lütfen yorum olarak bana bildirin. Yine kolay tariflerimden bir tanesini sundum. Özellikle yeni evli izleyicilerim için ben onlara civcivler diyorum. Ee, İnşallah hoşunuza gitmiştir. Tekrar yeni tariflerimde görüşmek üzere. Yapacak arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Hoşçakalın.